Kadran Adam'a hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon dört bölümünde ve Playground Games maçında sizlerleyim. Oyunda zaten kış sezonundayız. E, kış sezonunda yapacak en iyi üç şey nedir abi? Birincisi şahıs çarkı açmak. İkincisi eleyici oynamak. Üçüncüsü de bence Playground Games maçı abi. Normalde Audi S biri de seçebiliyorduk ama S bir ile çok oynadığımız için abi bu sefer Golf dört R otuz iki efsanevi Golf'le oynamak istedim. Biliyorsunuz mümkün olduğunca karda dört çeker seçmek faydamıza, her zaman faydamıza. Bakalım bizi nasıl maceralar bekliyor abi. Az sonra göreceğiz. Araba stok. Bu arabaya ben dokunmadım biliyorsunuz, challenge olsun diye mümkün olduğunca araba nasılsa ben de o şekilde oynuyorum. Kış sezonunda zaten bildiğiniz gibi bir aracı modifiye edip yapmak da pek zevkli olmuyor doğal olarak. Hadi abi rast gelsin. beşe beş. Hadi bakalım. İlk round çok önemli abi. Eğer ilk roundda e, hani rahat bir galibiyet alırsak, çünkü karşı takımda direkt gözü korkanlar kaçmaya başlıyor abi. Yapma be! Abi kimse de sayı alamadı biliyor musun? İyi bari. Ben de göz göre göre gittim adama çarptım. Neyse. İlk elin günahı olmaz. Oo, çok iyisiniz be abi. Benim sıvadığım yeri en azından kapattınız. dört çok iyi. Biliyorsunuz abi bayrakta benim psikolojik bir limitim var abi. sekiz her zaman. Ee, sekizin üzerine çıkabilirsek çarptık. sekizin üzerine çıkabilirsek e, kazanma ihtimalimiz oldukça yüksek oluyor. sekizin altında kalırsak da ne kadar kaldığımıza bağlı abi. dört beş falan tabii çok kötü de. İşte mesela bu benim taktiğim değil. Çünkü bu adam geliyor benden bayrağı alıyor ama öbür taraf boş kalıyor abi. Gelsin bir daha alsın çok istiyorsa. Bizim takımdan da yapanlar oluyor bunu. Ben kesinlikle karşıyım abi buna. Çünkü e, bayrağı skor yaptığımız alan çok boş kalıyor bu sefer. Yani sen bir kişiyi alacaksın diye üç kişi belki de sen olmadığın için sayı yapıyor abi. Oo, bu hiç iyi olmadı ya. Çok kötü başladık ya. Araba da düzelmiyor. Abi hadi. Heh. Oo, çok iyi. İyi de altıncıyı. Heh. İşte bu be. Bir sayı yaptık sonunda. Abi psikolojik sınıra çok yakınız arkadaşlar. yedi. yedi ama orada tabii takla attım. Zaman kaybettim. Bir bayrak daha yetiştirebilir miyim? Açık söylemek gerekirse biraz zor ama deneyelim.
Şansımızı deneyelim aga. Çok zor be. Çok zor. Yani işin kötü tarafı abi, herkes geride. Yani skor bölgesine yakın olan kimse yok. Demek oluyor ki yedide kaldık. Benim limitin altındayız. Ah be. Bir on saniyemiz daha olsa en azından belki bir iki sayı daha gelirdi. Rakibi göreceğiz. Rakibi de göreceğiz. Oğlum benden iki tane var lan. <laughs> Şimdi abi eğer burada güzel bir galibiyet alırsak beşe beş de olduğumuz için rakipten birini kaçırtabiliriz. Yani rakibe baktığın zaman da çok tecrübeli değiller abi. Yani bayağı tecrübesizler. Yeni başlayan çok var. Baksana otuz ve kırk beşinci seviyede iki tane oyuncu var. Ama işte bu işler belli olmuyor. Belki de adam Forza Horizon üçte on numara seviye yapmış. Forza Horizon dört'e yeni başlamıştır. Arkadaşlar oraya gitmezseniz sevinirim ya. Bak biri gidiyor. Neyse yedi gene de abi benim psikolojik sınırıma yani bir altında sonuçta, çok yakın. O yüzden hala şansımızı yüksek görüyorum. Tecrübemizi kullanmalıyız. Şöyle bir. Abi görmüyor musunuz adamı? Gözünüzü seveyim ya. Abi ilk partiden bir çıkartmak çok iyi. Yalnız bizim oraya giden adam galiba bayağı iş yapıyor ya. Orada sanki bayağı oyaladı onları. Lan! Adamsın. Çok iyi aga. Çok iyi. Gerçekten tecrübemizi kullanıyoruz. Şimdi pes et, pes ettirme vakti abi. Şimdi pes ettirme vakti. E, çünkü şu ağzımı açmış olacağım ama tahminimi söyleyeyim. E, bunun üzerine şu raddeden sonra bunların altı tane sayı yapma ihtimali çok zor abi. Süre olarak yetişme ihtimalleri. O yüzden bir sıfır olacak gibi bu oyun. Şöyle iki. Şurada biri var. Kaçırmayın be oğlum. Kaç. Oo, aferin lan. Çok iyi abi. Şu an bayağı eziyoruz rakibi. Bayağı eziyoruz. Yani dediğim gibi köşeye geçsek, yan gelip yatsak süre olarak gene de yetiştiremezler.
Az önce hatırlarsanız hemen hemen <laughs> yalnız şansı engelledim. üç tane bayrak engellemişiz ha. Ee, süre olarak hatırlarsanız yaklaşık kırkıncı saniyede falan az önce e, ilk parti bizdeyken bayrağı almıştım ama yetiştirememiştik. Bayağı eze eze bu round'u aldık. Yani kaçmalılar ama şöyle de bir gerçek var. Düşük seviye olanlar da abi hani hem tecrübe kazanmak için hem de tam olayı tam kavrayamadıkları için bazen kalabiliyorlar abi oyunda fazladan. Olsun. Olsun. Evet, bir kişi pes etti karşıda. Güzel. Evet aga. Çok temiz. Yani sayılar eşit olup bu kadar farklı bir, yani farklıdan ziyade bir tane skor yaptılar lan, sadece bir tane yani. Bu kadar fark attığımızı hatırlamıyorum. Yalnız ben gerçi orada koyduğumuz bayrağı yazıyor. Ben yani bayağı bayrak engelledim. üç tane bayrak engelledim. Gene bir M V P çıkar mı acaba buradan? Takım kralı. Severiz. Ver bize ilkini. Adams. Karşı takımda zaten bakın bir prestij seviyesinde olan bir kişi daha vardı orada. Ve o kişi gitmiş. Şu an yani bir kişi dışında neredeyse tamamen acemilerden kurulu bir karşı takım var. Kral geri döndü. Oo, bir kişi daha gitti karşıdan. Adamlar trollemişler bizi falan, şimdi coşuyorlarmış. Bir saniye canım, bana müsaade. Şimdi zaten hızım kesilecek, alırsınız. Abi yalnız dört kişi de şu anda kral. Ve hani rahat kazandığımız maçlar denk geldi. Çektik. Doğru. Ee, kaybettiğim maçta çektim hatırlarsanız. Tek başıma uğraşıyordum çünkü. İyi, benim takım arkadaşıma verdim. Ama bu kadar eze eze kazanacağımız bir maç çekmedim abi. beş kişi, üç kişi e, o işleri geçin abi. Çünkü ben bizim takım daha az sayıdayken kazandığımız maçta oldu. Aynı şekilin tam tersi olarak bizim takım daha fazlayken kaybettiğim maçta oldu abi. Bu işler belli olmuyor.
Muhtemelen giden öbür e, birinci prestij seviyesinde olan eleman, yani bütün tamamen acemilerden kurulu bir karşı takım var sanırım şu anda. Öğrenecekler abisi, bir şekilde öğrenecekler yani. Bu hataları yapa yapa tecrübe kazanacaklar. Tecrübe zaten bundan ibaret değil midir? Hata yaparak doğruyu öğrenmek. Bizim hızımız yavaşladı, gidemiyoruz. Bir kardeşimiz gelse de bizden şu tacı alsa. Neyse, onlar gelmiyorsa ben giderim. Aha bak şimdi bak benden alır bu. Oo, adamın kucağına gidiyorum. Aa, alamadı. Lan alsana benden şunu. Alsana oğlum. Bak koruyorum seni. Koruyorum seni. Çok iyi abi. İşte buna taktik denir. Bir dakika, bizim adamın şeyi mi kesildi? Oğlum nereye gittin lan? Oo, bu mister Alex de şş, fena değil ha. Sürekli tacı o alıyor karşı takımda. E ne oldu? Ulan onunki öbürüne geçti, öbürününki ona <laughs> geçti. Bitti aga. Bitti. iki sıfır oldu. Ee, üç sıfır olunca zaten bu iş bitiyor. Aga son yarışa geldik ve iki kişi de kaldılar. Artık bu saatten sonra patküt direkt bitiririz aga. Direkt bitiririz yani. Direkt bitiririz ve e, yani en azından şöyle bir şey oldu. Bu zamana kadar yaptığım Playground Games maçları içerisindeki en ezici şekilde kazandığım ve en hızlı biten Playground Games maçı oldu abi. Her zaman zor olacak veya basit olacak diye bir kaide yok. İnanın yani nasıl denk gelirse o şekilde koyuyorum biliyorsunuz. Bu sefer böyle denk geldi abi. Ne yapalım? Oyundan çıkıp etkinlikten çıkıp zoru denk gelene kadar mı uğraşalım? Bazen de tam tersi benim başıma geliyor. At koşturuyoruz şu anda. Şu arabaya biraz bakalım ya. Bu arabayla hiç ayrı bir video çekmedik ha. İçim içi falan çok iyi ya. Bu arabaya güzel bir modifiye yaparız aslında değil mi arkadaşlar? dört çeker. Hmm, güzel bir hot hatch, güzel bir roket yaparız bundan. Zevkli de olur. Bunu yapalım. En sevdiğim golflerden biri abi bu. Hani e, şu anki Golf R'ları da tabii çok seviyorum ama bu kasa ve R otuz iki ben çok seviyorum abi. Bayılıyorum yani. Çok özel bir araç.
Oha, biri uçuyordu lan. Yalnız o mister Alex. Tebrik ediyorum kardeşim kendisine. Çünkü hiç pes etmedi abi. Ve karşı takımın en çok didineni oydu. Kıyak yapalım mı ona? Neredesin? Gel kıyak yapacağım sana. mister Alex'i buluyoruz hadi. mister Alex neredesin? Çık dışarıya oynayalım. Neredesin oğlum? Bir yere pustunuz, oyunun bitmesini mi bekliyorsunuz yoksa? Bence o savaşıyordur hala. mister Alex kayıp arkadaşlar. Aha! Sen hangisisin? Oğlum sen değil lan. Diğer, diğer arkadaşını arıyorum ben. Diğer arkadaşın nerede? Kıyak yapacağım lan size. Vallahi üzüldüm. Gel sana yapayım gel. Gel. Aa, gel. Bayanları bu spordan, bu oyundan vazgeçirmeyelim. Onlara örnek olalım. Al bakalım. Bu kıyamı da unutma. Oğlum sana reputasyon kazandırıyorum lan. Oğlum demeyeyim, kızım. Yani bak birini daha ebelersen şu anda al işte. Büyük bir iş başardığını düşeceksin mesela. Karşı takıma teselli ödülü verecek kadar ezdik yani abi. Ezdik ama şunu net bir şekilde söyleyeyim. Karşı takım dört kişi de kalsaydı gene ezerdik abi. Gene ezerdik. O ilk round'tan belliydi abi. Bir tane bayrak skoru nedir lan? Bir de hani beşe beşiz ha. altıya beş veya beşe dört biz fazla değildik. Sayılarımız eşitti. Aha bak. Soul Frog da herhalde acıdı. Oo ah be, uçacaktık oğlum. Bu işe nokta koymanın zamanı geldi. Gene bir kıyak yapayım ben onlara. Gerçi ben olduğum yerde dursam benim kıyamı anlamazlar. Onlar gezici bir şekilde takılabilirler. Bizim yamyamlar hemen saldıracak bitirmek için. Hemen abi saldıralım. E, en kısa süren Playground Games maçı olduğunu iddia ediyorsak bir an önce bitirelim. Yalnız eleman espri güzel yapmış ha. Gelin buraya oğlum, yamyamlar ordusu geliyor.
Benim sana yaptığım kıyağa dönüş yapmayacaksın değil mi? Yapma tabii, ben de olsam ben de yapmam. Profesyonel düşün. Gel ablacığım gel. Gel ablacığım. Gel, zamanı geldi. O sana ödünç verdiğim şeyi geri almanın zamanı geldi bence. Lan! Nazik olalım dedik. Bayan dedik. Bitti bitecek derken bitti bile. Tabii ki de kazandık ve dediğim gibi abi en ezici ve en rahat galibiyetim oldu diye tahmin ediyorum. Tabii eksildiler ama abi şimdi göz var, nizam var, her şey açık açık ortada. İlk roundda beşe beştik dediğim gibi ve adamlara sadece bir tane bayrak koymalarına izin verdik. Biz yedi tane koymuştuk ki on saniyemiz daha olsaydı onu ona bile çıkartma ihtimalimiz olurdu. Zaten sürekli böyle deli gibi challenge zorlayıcı olacak diye bir kaide de yok. Bir yandan da güzel sohbet muhabbet edebiliyoruz. Bakın değişik trollemeler falan yapmış olduk. O yüzden Playground Games maçları her zaman devam edecektir. Bu tarz videoların devamı için de alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.